Keşfette karşıma çıkıyor. Arkadaşlarımdan duyuyorum dediğiniz mazakoçluk kimdir, nedir? Kısaca mazakoçlukla ilgili merak edilenler. Ben Ceren, hukuk fakültesi öğrencisiyim. Kuruluş hikayesi şöyle, ben mezuna kaldıktan sonra hukuk kazandım ve bu süreçte de birçok şeyi deneyimledim. YKS süreciyle ilgili olarak koçluk yapmaya başladım. Daha sonra da bu işi sistemli bir hale getirdim. Hem bu işin eğitimini aldım hem de koçlarımızla beraber güzel bir oluşum oldu. Yapabilmek için sadece kazandım, hadi ben koçluk yapayım şeklinde olmadı. Arka planında çok ciddi bir emek var. Şöyle, zaten babam ve annem bize her zaman çok destekti. Babamın bir danışmanlık şirketi vardı. İşin şirketsel boyutunda taşınması mazakoçluk için çok zor olmadı. Zaten şu an bu mazakoçluk yönetiminde de babam ve annem var. Yani biz görünen yüzleriz diyebilirim. Şimdi Türkiye'nin dört bir yanında 200'den fazla koçumuz var ve binlerce öğrenciye ulaştık. Bu geçen 2-2,5 yıllık süreçte on binlerce öğrenciyle bağ kurduk diyebilirim. Peki Maza Koçluk'taki Z neden büyük? Ben çok büyük bir manga hayranıyım arkadaşlar ve mangadaki N de büyük biliyorsunuz. O yüzden oraya ithaf etmek için Z'yi büyük yaptık. Peki neden Maza? Maza'nın anlamı ne? Kardeşlerimle benim isimlerimizin baş harflerinden oluşuyor. Benim adım Merve Ceren, M. Öyle o şekilde kurmuş olduk. Böyle başka merak ettikleriniz varsa sonraki videolarda yanıtlamak isterim. O zaman Maza ile kalın, hoşça kalın.